Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu hafta 4. hafta egzersiziyle birlikteyiz. Bu haftaki egzersizimizde sizlerle kol bölgesine hareketler yapacağız. 3 farklı egzersizde bulunacağız. Ben hareketleri önce göstereceğim. Siz daha sonra tekrar benimle birlikte yapacaksınız. Herkesin mutlaka su yanında bulunsun. Aralarda dinlenmelerde suyumuzu içeceğiz çünkü. Bunun dışında ben hareketi gösteriyorum. İlk hareketimizde şu şekilde kolların üzerinde şınav pozisyonunda bekliyorum. Dirseklerimi bükmemeye dikkat ediyorum. Bu şekilde tam 20 saniye boyunca bekleyeceğiz. Şimdi herkes benimle birlikte pozisyonu alsın. Hareketi aynı anda yapacağız. Ben süreyi tutacağım. Evet, ayaklarımı uzattım parmak uçlarından. Kollarım aynı şekilde dirseklerimi bükmeden. Evet, hazırsak başlıyoruz. 3, 2, 1, başladık. 20 saniye boyunca bekleyeceğiz. Hareketi yaparken nefes alıp vermeye dikkat ediyorum. Burnumdan çekiyorum nefesimi, ağzımdan bırakıyorum. Kafam tam karşıya bakıyor. İçeri doğru değil boynum veyahut da ileri doğru da değil. Bu şekilde düz bir şekilde bekliyorum. Evet, yavaşça bıraktım şimdi. Dinlendiriyorum kollarımı, birazcık sallıyorum, kendimi rahatlatıyorum. Nefes alıp veriyorum. Çekiyorum burnumdan. Ağzımdan bırakıyorum. Evet, birazcık dinlendiysek tekrar ikinci setimizi yapıyoruz. Tekrar pozisyonumuzu aldık. Ellerimi koydum. Ayaklarımı uzattım. 3, 2, 1 ve süre başladı. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Burnumdan çekiyorum, ağzımdan bırakıyorum, rahatlatıyorum kendimi. Göbeğimi çok fazla aşağıya yapmıyorum. Yukarıda birazcık göbek. Evet, çok az kaldı. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Bıraktım yavaşça. Salladım kollarımı tekrar. Suyu olanlar suyunu içebilir. Çok az, çok fazla içmiyorum. Dinlendirdim kendimi. İlk egzersizimiz buydu. İkinci egzersize geçeceğiz şimdi. İkinci egzersizde tam tersini yapacağım. Ben önce hareketi gösteriyorum. İzliyoruz dikkatlice. Ayak parmak uçlarımı karşıya uzatıyorum. Topuklarım yerde olacak. Ellerim aynı şekilde geride. Dirseklerimi bükmeden göbeğimi kaldırıyorum yukarı doğru. Şu şekilde karşıya bakıyorum ve bekliyorum. 20 saniye boyunca yapacağız bu hareketi. İki set halinde yapacağız tekrar. Şimdi herkes benimle birlikte pozisyon alsın. Ellerimi koydum, ayaklarımı uzattım, parmak uçlarımı karşıya gösteriyorum muhakkak. Topuklar yerde. Göbeğimi kaldırdım yukarı. Evet, hazır. 3, 2, 1, başladım.
Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Çek burnundan, ağzımdan bıraktım. Göbek yukarıda, göbeğim aşağı doğru düşmüyor. Evet, yukarıda göbeğim. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktım. Dinleniyorum tekrar. Kollarımı sallıyorum. Rahatlatıyorum kendimi. Nefes alıp veriyorum. Evet. Kollarımız birazcık yavaş yavaş yanmaya başladı. Bu da hareketleri doğru yaptığımız anlamına gelmekte. Dinlendiysek ikinci setimize geçelim. Tekrar aynı hareketi tekrar yapacağız. Ellerimi koydum. Parmak uçlarımı uzattım. Göbeğimi kaldırdım yukarı doğru. Evet. 3, 2, 1 ve başladık. Nefes alıp veriyorum sürekli. Kollarımız birazcık titremeye başlamış olabilir. Bırakmıyoruz. Birazcık daha direnç gösteriyoruz. Çok az kaldı. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça bıraktım. Tekrar sallıyorum kollarımı, rahatlatıyorum kendimi. Sallıyorum kollarımı. Birazcık esnetiyorum şöyle kollarımı sağlı sollu. Rahatlatıyorum kol. Su içmek isteyenler suyunu içebilir bir yudum. Çok fazla içmemeye dikkat ediyorum. Evet, şimdi günün son egzersizi olan 3. hareketimize geçiyoruz. Bu hareketimizde biraz daha omuz bölgesine bir hareket. Kollarımı iki yana açıyorum düz bir şekilde. Omuzdan çevirmek üzere dirseklerimi bükmüyorum. Kollarımı omuzdan öne doğru çeviriyorum. 20 saniye boyunca çevireceğiz bu hareketi. Daha sonra geriye doğru çevireceğiz. Şimdi hazırsak herkes benimle birlikte yapıyor. Aldım pozisyonumu. Dirseklerimi bükmüyorum. 3, 2, 1 ve başlıyorum. Öne doğru yavaşça çeviriyorum. Omuzlardan çevirmeye dikkat ediyorum. Omuzlarım etkilensin. Hareketi hissedeyim omuzlarımda. Çeviriyorum. Evet. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ve şimdi bırakmadan geriye doğru çeviriyorum. Ters yönde çeviriyorum. Evet. Parmaklarım yapışık birbirine. Araları açık değil. Omuzdan çeviriyorum. Hareketi hissediyorum. Omuzlarım yansın birazcık. Nefes al ver. Evet. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Yavaşça bıraktım. Sallıyorum kollarımı, kendimi rahatlatıyorum. Kollarınız birazcık yanıyor şu an. Farkındayım. Ama bu hareketleri doğru yaptığımız anlamına geliyor. O yüzden güzel bir şey bu. Sallıyorum, rahatlatıyorum kendimi. Bu hareketi de 2 set yapacağız. Birazdan son setimize geçeceğiz. Kollarımı rahatlattım tekrar.
Evet. Öne doğru çevirdim birazcık omuzları geriye doğru. Hazırsak ikinci setimize geçiyoruz. Tekrar kaldırdım kollarımı. Dirsekleri bükmüyorum. 3, 2, 1 ve öne doğru çeviriyorum yavaşça. Evet. Parmak ucunuzla bir daire oluşturun sadece. Parmak uçlarınızla daire yapıyormuş gibi hissedin kendinizi. Dirsekleri bükmüyorum. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Bırakmadan ters yönde çeviriyorum şimdi tekrar. Evet. Çeviriyorum. Nefes al ver. Omuzlarımız yanmaya başladı. Bırakmıyorum. Biraz direnç gösteriyorum. Hareketi hissediyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Yavaşça bıraktım. Sallıyorum kollarımı. Kollarımı birazcık şöyle rahatlattım. İki kolumu da omuzları çevirdim öne doğru birazcık. Geriye doğru çevirdim. Evet, dördüncü hafta egzersizlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Soğuma videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.